Evet, bugün asal sayılar ve OBEB'ten bahsedeceğiz. En büyük ortak bölen, Greatest Common Divisor. Şimdi asal sayıları aslında tabii çok öncesinden beri biliyoruz. Ortaokuldan beri anlatılıyor. Burada da ona bir tekrar bir hatırlama yapacağız. Biraz daha tabii ispat üzerinden gidiyor olacağız. Asalların dağılımı ile ilgili de bir takım şeyler söylemeye çalışacağız. Önemli olan nokta da aslında aritmatiğin temel teoremi nedir o? Her sayı aslında asalların çarpımı şeklinde bir ve yalnız bir şekilde ifade edilebilir. Bunun üzerinden gideceğiz. Şimdi önce asal tanımına bakalım. Asal tanımı şu. Birden büyük en az iki tam sayının bölümüne bilen ve sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayı diyoruz. Burada önemli nokta en az 2 olması. Dolayısıyla bu otomatik olarak birin asal olmadığını gösteriyor. Çok standart sorulan sorudur. Asal sayılar 2'den başlar. Dolayısıyla en küçük asal sayı 2, 3, 5, 7 diye ilerliyor. Asal olmayan sayılara kompozit adı veriliyor İngilizce'de. Dolayısıyla şöyle diyoruz. N sayısı bileşiktir yani kompozittir. Eğer n sayısını bölen 1 ile n arasında en az bir a sayısı varsa o sayıya bileşik diyoruz. Mesela 8 bileşik bir sayı çünkü 2'ye mesela bölünüyor gibi gibi. Mesela 9 da o şekilde. Şimdi aritmatiğin temel teoremine geçersek asalın tanımının üzerinden. Diyor ki aritmatiğin temel teoremi birden büyük her tam sayı bir asal olarak yazılabilir veya iki veya daha fazla asalın çarpımı şeklinde ifade edilebilir. Buna asal çarpanlara ayırma adı veriliyor. Biliyoruz ki işte gene ortaokuldan, liseden. 100 mesela 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 5. 641 asal olduğu için tek başına, 999 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 37 diye yazılıyor. Buna çarpanlar ayırma veya asal çarpanlarına ayırma diyoruz. Burada önemli bir nokta verilen bir sayının asal olup olmadığını kontrol etmek. Bunu zaten aslında programlamaya giriş derslerinde sıklıkla bu kodu söylüyoruz en başta. Tabii n sayısı bileşik bir sayıysa bunun başka bir çarpanı olmak zorunda ve doğal olarak bir çarpanı olduğu için o çarpanla çarpıldığında sonucun n çıkması lazım. Bu da demektir ki en az bir çarpanı kökenden küçük olması gerekiyor. Ki o sayıyla diğer çarpan çarpıldığında n çıksın.
Bu sebepten dolayı da bir sayının bileşik olup olmadığını anlamak için veya asal olup olmadığını anlamak için o sayının kareköküne kadar olan sayıları denemek aslında yeterli. Burada biraz önce bahsettim. İspatı yapıyoruz. Mesela 101'in asal olup olmadığını anlamak için sadece 101'in karekökü olan 10'a kadar olan asalları denemek yeterli. Yani 2, 3, 5 ve 7'yi denemek yeterli. Bunlara da bölünmediği için 101'in asal olduğunu söylüyoruz. Tabii her sayının bir asal çarpanları olduğu için, çarpanlara ayrılabildiği için nasıl bu asal çarpanlarını buluyoruz? Onu önemli. Burada önemli olan nokta şu. Ne yapıyoruz? Asallarla başlıyoruz. Tabii en küçük olan asal 2 ile başlıyoruz. Eğer bir asal çarpanı varsa mesela 2, o sayıyı kenara yazıyoruz. Sonra sayıyı 2'ye bölüyoruz. Yani o asala bölüyoruz. Sonra bunu devam ettiriyoruz. Tabii aynı asallarla devam ediyoruz. Bölünmüyorsa bir sonraki asala, bir sonraki asala gidiyoruz. Kareköküne kadar bu şekilde ilerliyoruz. Mesela 7007 için konuşursak 7007 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 5'e bölünmüyor. Sırayla asalları deniyoruz. 7'ye bölüyoruz. 7007 7'ye bölündüğünde 1001 çıkıyor. Şimdi 1001 gene 7'ye bölünüyor mu? Evet. 1001 tekrar 7'ye bölündüğünde 143 çıkıyor. Dolayısıyla 2 tane 7 oldu şu anda. 7'den sonraki ilk asal sayı ne? 11. 11 143'e bölünüyor mu? Evet. 143 11'e bölünüyor mu? Evet. 143'ü 11'e bölüyoruz. 13 çıkıyor. Sonuçta 13'ün de asal olduğunu bildiğimiz için asal çarpanlar 7, 7, 11, 13 şeklinde oluyor. Bu genelde işte ilkokulda, ortaokulda böyle kenarına bir tane düz çizgi çizip yanlarda çarpanlar yaparak bulunan teknik aslında aynısı. Şimdi burada asalları peki nasıl bulacağız kolaylıkla? Bunu bulmak için geçmişte Antik Yunan'da olan bir yöntem var. Eratosthenes kalburu şeklinde ifade ediliyor. Eratosthenes kalburu şu şekilde çalışıyor. Sayıları yazıyorsunuz, bütün sayıları. Sonra mesela işte 1000'e kadar diyelim asalları bulmaya çalışıyorsunuz. Onları yazıyorsunuz. Sonra ilk silinmeyen sayıyı alıyorsunuz. Silinmeyen dediğimiz ilk başta hiçbiri silinmiyor tabii. Biri siliyorsunuz bu arada. Bir çünkü asal değil biliyoruz zaten. İlk silinmeyen sayı kaç? 2. 2'ye bölünenleri siliyoruz. Mesela bakın 2 asal dedik. 2'ye silinmeyenlerin altını çizdik. Bakın 2'ye bölünenlerin altı çizildi. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü 2 asalsa 2'ye bölünenlerin asal olma ihtimali yok. Dolayısıyla 2'ye bölünenleri çiziyoruz.
Sonra geriye kalanlar kim var? 3 var ilk küçük. Demek ki 3 daha önceki asallara hiç bölünmemiş. O zaman kendisi asal olmak zorunda. Sonra 3'e bölünenlerin altını çiziyoruz. Tabii bazı sayılar birden çok altı çiziliyor. Yani genelde bunu çizgi üzerini çizerek yapıyoruz ki bir daha üzerini çizmekle uğraşmayalım ama fark etmez. Sonra 5'i alıyoruz. 5'in bölünenlerin altlarını çiziyoruz. Dolayısıyla 5'e bölünenlerin altlarını çizdiğimiz zaman bakın geriye bunlar kalıyor. Sonra 7'ye bölünenlerin altını çiziyoruz. Dolayısıyla 7'nin altı çizildiği zaman geriye bütün asal sayılar kalıyor. Çünkü neden? 100'e kadar olan asal sayıların mecburen ne olması lazım? Ya burada bir sayı varsa asal olan, olmayan bu sayının mutlaka ondan küçük bir çarpan olması lazım. Ama onların hepsini kontrol ettik zaten. Dolayısıyla geriye kalan bütün sayılar otomatik olarak asal olmuş oluyor. Bu eliminasyon sistemine ne diyoruz? Eratosthenes kalburu adı veriyoruz. Şimdi bir başka önemli ispatta sonsuz tane asalın olduğu ispatı. Bu çok standart bir ispat. Başka ispatlarda da benzer taktik kullanılabilir. Mantığımız şu. Olmayana ergi yapıyoruz. Diyoruz ki önce sonsuz tane sonlu asal olsun diyoruz. Dolayısıyla sonsuz asal değil de sonlu asal olsun. O varsayımla başlıyoruz. Bu durumda n tane asal var demektir. Sınırlı sayıda, sonsuz değil. O zaman bu sayıları birbirine çarpıyoruz. Bu sonlu sayıdaki asalı. Ve de 1 ekliyoruz. Şimdi bu sayının ilginç bir özelliği var. Bir kere bu sayı bu yapımdan dolayı ne P1'e ne P2'ye ne de P'ne bölünmüyor. Bu asalların hiçbirine bölünmüyor. Mod P yaparsanız mesela mod P'yi yaparsanız burası 0 çıkıyor, burası 1 kalıyor. En az en küçük asal da 2 olduğu için dolayısıyla bunun herhangi bir bu aralıktaki asala bölünmesi mümkün değil. Şimdi bu aralıktaki herhangi bir asala bölünmüyorsa ne olabilir? İki durum söz konusu olabilir. Bir, bu sayının kendisi asal olabilir. Ama bu sayının kendisi asal olursa bu asalların dışında bir asal olur olamaz demiştik. Onunla çelişmiş oluruz. Tamam, peki bunların dışında bir asal çarpanı, pardon, bunlar asal değil diyelim bu sayı. Asal değilse iki sayının çarpımı olmak zorunda. İki asalın çarpımı olmak zorunda en azından. Bir tane asal çarpanı olmak zorunda. Ama bu asal çarpanlarından hiçbiri onun çarpanı olamaz. Biraz önce söylemiştim. O zaman bu asal çarpanların dışında bir asal onu bölmek zorunda. Ama o da mümkün değil çünkü zaten elimizdeki bütün asallar bunlar. Başka bir asal yok zaten. O zaman ne oluyor? Burada da gene bir contradiction, çelişki bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla ya bu sayının kendisi asal olacak, mümkün değil. Ya da bunların dışında bir asala bölünüyor olacak. O da mümkün değil. O zaman bu sayı demek ki sonlu sayıda asalımız yok demekmiş. Okey. Bunun dışında genelde daha büyük asalları bulmak için bir takım taktikler yapılıyor. Genelde en büyük, uzunca bir süre en büyük asal sayının 2 üzeri p eksi 1 şeklinde olduğu ifade edilmişti. P asal olmak kaydıyla. Bunlara Mersenne asalları deniyor. Mesela işte 2 üzeri 2 eksi 1 3, 2 üzeri 3 eksi 1 7, 2 üzeri 5 eksi 1 31, 2 üzeri 7 eksi 1 127, 2 üzeri 11 eksi 1 bir Mersenne prime değil. Yani illa bir prime olmak zorunda değil ama prime olabiliyor. Şu ana kadar 47 tane Mersenne prime bulunmuş. 16 tanesi 1990'dan beri bulunmuş. En büyük 2011 itibariyle en büyük asal sayı, Mersenne asal sayısı bu. Bu aslında 13 milyon basamaklı bir sayı. Vesaire vesaire. Şimdi asal sayılar peki nasıl dağılıyor? Ondan da bahsedelim. Bu da ilginç bir problem tabii. Sonsuz tane asal varsa o zaman x'ten küçük kaç tane asal var? Bu uzun süre matematikçi ilgisini çekmiş. Teorem 4'ü konjektür etmişler. Bu henüz ispatlanmış bir teorem değil. X'i x'ten büyük olmayan sayıların pardon, x'ten küçük asal sayıların sayısı x bölü ln x'tir diyor. Ve x büyüdükçe 1'e yakınlaşır diyor. Gibi gibi. Bunlar üzerinden çok durmuyorum, geçiyorum. Asallar hakkında bir takım konjektürler ve açık problemler var. Mesela öyle bir fn fonksiyonu olsun ki fn bütün n sayılar için asal olsun. Dolayısıyla bütün oraya n verdikçe yeni yeni asallar bulacağız. Mesela işte şöyle bir fonksiyon var. N kare eksi n artı 41. Mesela şöyle f1, f2, f3, f4 gibi. Bu konjektür doğru mu? Değil. Çünkü mesela 41'e koyduğumuz zaman sonuç 41'in karesi çıkıyor. Dolayısıyla asal olmuş olmuyor.
Goldbach'ın konjektürü var. Goldbach diyor ki her tek sayı 3 asal sayının toplamı şeklinde ifade edilebilir diyor. Euler'in de bir konjektürü var. Her çift sayı iki asalın toplamı şeklinde ifade edilebilir diyor. Gibi gibi. Bunlar henüz ispatlanmamış konjektürler. Çift asal konjektürü de var. Çift asallar aralarındaki fark 2 olan asallar. Mesela 3, 5, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 4967, 4969 gibi. Bu çift asal konjektürü diyor ki sonsuz tane çift asal sayı vardır diyor. Bu tabii mesela örnek bir şey. Şu sayının 100.000 basamağı var ve bir twin prime. Evet, bu konjektürleri burada bırakalım. Gelelim asalların kullanıldığı diğer bir başka konuya. O da OBEB ve OKEK. Şimdi her iki sayıyı birlikte bölen en büyük sayıya OBEB, ortak bölenlerin en büyüğü adı veriyoruz. Bunun tanımı işte burada veriliyor. A ve B tam sayı olmak üzere öyle bir D tam sayısı vardır ki hem D'yi hem A'yı böler. Bu sayının en büyüğüne A ve B'nin en büyük ortak böleni adı veriyoruz. Dolayısıyla hem A'yı bölecek hem B'yi bölecek ve de en büyük sayı olacak. Bu tabii olmak zorunda çünkü ortak bölenleri boş değil ve sonlu olmak zorunda. Çünkü ortak bölenleri biliyoruz zaten. Bölenlerin sayısı sonlu olmak zorunda. Bir kere zaten sayı sonluysa en fazla n-1 tane böleni olabilir ki o kadar da olmaz, çok daha az olur. Öbürünün de sonlu böleni olabilir. Dolayısıyla onların en büyüğü, yani kesişiminin en büyüğü de kolayca bulunabilir. Mesela 24 ile 36'nın OBEB'i nedir diyoruz. Burada işte ikisini birden ortak bölenler 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Demek ki en büyüğü 12. 17 ile 22'nin en büyük ortak böleni nedir? Bir tek ortak böleni var, o da 1. O zaman ortak böleni 1'dir diyoruz. En büyük ortak böleni 1 olan sayılara aralarında asal adı veriyor. Asal değil, aralarında asal. Tabii bir sayı asalsa otomatik olarak herhangi bir başka sayı da aralarında asal olacaktır. Pardon, yanlış söyledim. O şekilde olmak zorunda değil. Mesela 11 ve 22 asal ama 11 asal ama 11 ve 22 aralarında asal değil. Geri alıyorum.
A1, A2, AN mesela daha büyük bir grup set olarak alalım. Pairwise ikili aralarında asalsa bütün n'ler için buna pairwise relatively prime diyoruz. Yani o grubun herhangi iki sayısı aralarında asal olabiliyor. Mesela 10, 17, 21 öyle. 10, 19, 24. Bunların her biri kendi ikişer ikişer aralarında asallar. Peki bu OBEB'i bulmak için nasıl bir taktik yapabiliriz? Burada bir başka algoritma diyelim. Prime factorization'ları kullanmak. Yani asal çarpanları kullanmak. Diyelim A sayısının asal çarpanları bu şekilde ifade edilmiş olsun. B sayısının asal çarpanları bu şekilde ifade edilmiş olsun. Bunların ortak asal çarpanlarını yazıyoruz. P1, P2, Pn diye. Sonra bunların da minimumunu yazıyoruz. Dolayısıyla tabii ortak yoksa onları hiç katmıyoruz. Olanların da en küçüğünü katıyoruz. Mesela 120 ile 500'ü ele alalım. 120'nin çarpanları 2 üzeri 3, 3 çarpı 5. 500'ünki 2 üzeri 2, 5 çarpı 3. Bu durumda ortak olanlar 2 ve 5. Onları yazıyoruz. 2'nin üssü 3, 2'nin üssü 2, minimumu 2. 3'ün üssü 1, diğerinde yok. Onu geç. 5'in üstünde 1 ve 3 var. Minimumu 1. Bu şekilde ifade ediyoruz. OBEB'in tersi de OKEK. OKEK dediğimiz, tersi demeyelim de genelde benzer diyelim. OKEK dediğimiz iki sayı için öyle en küçük sayı ki bu sefer en büyük değil en küçük. Hem A'ya hem B'ye bölünecek. Buna da LCM AB deniyor. OKEK anlamında. Tabii ki A ve B'yi bölen sayıların boş küme olmadığı için bunların da en az bir en küçük elemanı olduğu için well ordering property'den bunu daha sonra göreceğiz. Bu durumda LCM'yi yani OKEK'i bulmamız kolay, mümkün. Burada da bu sefer LCM'de ortak olanların maksimumunu alıyoruz. Tabii ortak olmayanlar da varsa onları da alıyoruz. Dolayısıyla mesela 2 üzeri 3, 2 üzeri 4 dediğimiz zaman 2'nin 3 ve 4'ün maksimumu. 3 dediğimiz zaman 3 ve 5'in maksimumu. Ve 7 dediğimiz zaman 2 ve 0'ın maksimumu. Dolayısıyla ortak olmayanları da full almış oluyoruz. Şimdi önemli olan bir nokta şu, önemli bir teorem. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere OBEB ile OKEK arasında şöyle bir ilişki var. Birini bir bulduğunuzda diğerini bulmak kolay. O iki sayının OBEB ile OKEK'ini çarptığınız zaman sayının kendisini çarpımlarını elde ediyorsunuz. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? O iki sayının çarpımını elde etmek için bir yöntem. Veya OBEB'iniz varsa OKEK'inizi bulmak için bir yöntem gibi gibi.
Gelelim Öklit algoritmasına. Öklit algoritmasında bu asal çarpanları, neden Öklit algoritması önemli? Çünkü asal çarpanlarından OBEB'i bulmak biraz problemli. Yani yeterince hızlı değil. Burada problem aslında asal çarpanları belirlemek. Daha basit bir yöntem var. Gene antik Yunan'a dayanıyor. Öklit algoritması. Burada şöyle yapıyoruz. İki sayıyı alıyoruz. Bu iki sayıyı birbirine bölüyoruz. Böldüğümüzde eğer bölünüyorsa zaten bölünen sayı OBEB oluyor. Bölünmüyorsa bir kalan oluyor doğal olarak. Ve bu OBEB küçük olanıyla o kalanın OBEB'ine eşit oluyor. Dolayısıyla yani 287 eşittir 91 çarpı 3 artı 14 dendiğinde artık 287 ile 91'in OBEB'i 91 ile 14'ün OBEB'ine eşit oluyor. Neden konsept olarak? Çünkü 287 ile 91'in bir OBEB'i varsa bu sayı hem 287'de bölecek hem de 91'i bölecek. Bu ifade gereği 14'ü de bölmek zorunda. Çünkü 14'ü bölmezse bu eşitlik modüler aritmetikte doğru olmaz. Dolayısıyla OBEB hem 287'yi bölecek, hem 91'i bölecek, hem de 14'ü bölecek. O zaman bu demektir ki 287 ile 91'in OBEB'i ile 91 ile 14'ün OBEB'i aynı. Bunu bu şekilde devam ettiriyoruz. 91 ile 14'ü yapıyoruz. Burada 7 kalıyor. Bu da demektir ki ne olacak? 91 ile 14'ün OBEB'i 14 ile 7'nin OBEB'i. 14 ile 7 bölündüğü için demek ki OBEB kaçmış? 7'ymiş. Evet, burada biraz önce anlattığımız yöntemin ispatı var. A ve B'nin OBEB'i B ve R'nin OBEB'ine eşittir diyor. Burada zaten onu anlattık. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani işte 414 ve 662'nin OBEB'ini bulun diyor. İşte 662 414'e bölüyoruz, 248 kalıyor. 414 ile 248'i yapıyoruz, 166 kalıyor. 248 ile 166'yı yapıyoruz, 82 kalıyor. 166 ile 82 yapıyoruz, 2 kalıyor. 82 ile 2 de bölünüyor. O zaman 80 OBEB'i kaçmış? 2'ymiş. Bu da Öklit algoritmasını veriyoruz. Geçiyoruz. İki tane iki A ve B sayısının OBEB'i aslında SA artı TB şeklinde ifade edilebilir. Yani doğrusal bir kombinasyon olarak ifade edilebilir. Buradaki teorem şu: A ve B pozitif tam sayılar olmak kaydıyla öyle S ve T tam sayıları vardır ki SA artı TB A ve B'nin OBEB'ine eşittir.
Gibi gibi. Burada ispatı bulur extended, uzatılmış Öklit algoritması var. Onu belirliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bunları 252 1 çarpı 198 artı 54. Bunu normal Öklit algoritmasını üretiyoruz. Öklit algoritmasını ürettikten sonra 252 198'deki 18'i OBEB'i O olduğu için 54 ve 36 cinsinden ifade edebiliriz. Yani 18 54 eksi 1 çarpı 36. Bu da 36 da 198 eksi 3 çarpı 54. Bu durumda bu 36'nın yerine bunu koyarsak 54 eksi 1 çarpı 198 eksi 3 çarpı 54. Bu da 4 çarpı 54 eksi 1 çarpı 198 oluyor. Yukarıdaki 54'te de 252 eksi 1 çarpı 198 olduğuna göre bu 54 yerine de bunu yazdığımız zaman, şuradaki 252 eksi 1 çarpı 198 yazdığımız zaman 18'e aslında 4 çarpı 252 eksi 1 çarpı 198 eksi 1 çarpı 198'den 4 çarpı 252 eksi 5 çarpı 198 olmuş oluyor. Burada bir takım lemmalar var. A ve B, C pozitif tam sayılar olmak kaydıyla A ve B'nin OBEB'i 1 ise, yani relatively prime ise, A, B, C'yi bölüyorsa mecburen A, C'yi bölecektir. Çünkü A, B'yi bölemediğine göre C'yi bölmek zorundadır. Bunu nasıl ispat ediyoruz? Bir ispat Bezout teoremini kullanmak. A ve B'nin aralarında asalsa SA artı TB 1'e eşit olmak zorunda. Her iki tarafını C ile çarparsak SA çarpı C artı TB çarpı C eşittir C olmak kaydıyla bu durumda. Bu durumda aslında A'nın TBC'yi böldüğünü biliyoruz. Çünkü BC'yi bölüyor. A SAC'yi de bölüyor mecburen. O zaman A SAC artı TBC'yi bölüyor. O zaman bu sol tarafı bölüyorsa mecburen sağ tarafı da bölmek zorunda. Dolayısıyla AC'yi bölmüş oluyor. Onun dışında başka bir lemma. P bir asal olmak kaydıyla P de A1, A2, AN'i bölüyorsa bu durumda en az bir AI'yi bölmek zorunda. Çünkü P asal olduğu için bunlardan birini mutlaka bölmeli. Yani hiçbirini bölmezse, yani çarpımını böldüğü için mecburen birinin çarpanı olmak zorunda. Dolayısıyla o da otomatik olarak onu böldüğü anlamına geliyor. Onun dışında bir başka teoremde A, B ve C tam sayı olmak kaydıyla M de bir pozitif sayı. AC eşittir BC mod M'de ise ve C ve M arasında OBEB'i 1 ise bu durumda A ve B denktir mod M. Bakın burada bir cancel etme var. Daha önce hatırlarsak her zaman bunu C'yi silemeyiz demiştik. Ne zaman sileceğimize dair olan teorem de burada. C ve M'nin aralarında asal olması gerekiyor.
Şimdi buradan gidelim ispatta. AC denktir BC mod M demek. AC eksi BC M'yi böler demek. Yani M böler CA eksi B. Şimdi M ile C aralarında asal olduğuna göre M C'yi bölemez. O zaman M mecburen A eksi B'yi bölmek zorunda. Çünkü M burayı böleceği için C'yi bölmüyorsa mecburen A eksi B'yi bölecek. M A eksi B'yi böleceğiyorsa da bu da zaten A ve B'nin mod M'ye göre denk olduğu anlamına gelir. Evet, bugünlük bu kadar. Burada bitiriyoruz.